One Piece'in yeni trailerı çıktı.
İnişe geçiyorum.
Ulusların en büyüğüdür. Türk oğlu Türk'üm ben.
İzlemedim. Birkaç tane fotoğrafını gördüm. Dedim bunu izleyicilerle paylaşacağım duygularımı ama gerçekten benim için dünyanın en iyi animesi olan Live Action'ın yeni trailerı beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü bir iki tane gördüğüm fotoğraf bile heyecanlanmama yetti. Çok uzatmayayım. Bu heyecanla hemen izlemeye başlıyoruz.
Everything I've done, everywhere I go, is for the One Piece.
What is that?
Oh, <laughs> şey değil mi o? Dragon Brogy. Nico Robin'i. Hayda, Smoker. Usopp'un gözlüklerini gördük. Aa, yeni efekt daha iyi olmuş. Biraz daha farklılaştırmışlar. Laboon değil miydi o? Vay, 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 çok iyi, çok iyi, çok iyi. Brogy ve Brogy miydi devlerin adı? Unuttum şimdi, tam ismini unuttum. Bu iki dev birbiriyle sürekli savaşan. Devi nasıl yapacaklar diye çok düşünmüştüm. Bu açı bile çok güzel anlatmış ya olayı. Nico Robin gülleriyle başlıyor çıkışına. Şuradaki heykeller, bir tanesi şey, Marinlerin komutanın heykelini görüyoruz burada. Unuttum ismini ya. Garp'ın da yakın arkadaşı değil mi? Neyse, yorumlara sen bırakırsın. Marinlerin komutanın <laughs> ismi neydi? Şimdi unuttum. Sonra kesin aklıma gelir. Şimdi Smoker çift prosuyla gelmiş ama Smoker'ın iki prosu bu kadar kalın değildi diye hatırlıyorum ya. Bu adamın ağzını tamamıyla kapatmış. O aslında oyuncu için çok zor bir şey olmalı. Yani Luffy tişört mü değiştirmiş? Evet, burada farklı. Bu animede böyle miydi hatırlamıyorum. Çok uzun zaman oldu izleyeli. Ama kıyafet değiştirmeleri güzel bir şey. Evet, Usopp'u gözlükle takmış şekilde görüyoruz burada. Bu kimdi ya? Bu kimdi?
Şimdi bu Crocodile'ın tayfasının tayfasının tayfası vardı. Onların çok ezik savaşçılardan dolu, dolu bir tayfaydı o. Onlardan bir tanesidir herhalde diye düşünüyorum. Tam aklıma gelmedi şimdi. İşte Vivi detayı, ya şu kadın Vivi değil değil mi? Şimdi aklıma geldi de. Çünkü ne alaka abi? Keskeyle alaka Vivi yani. Şu. Ne olur bu Vivi olmasın ya. İnşallah Vivi değildir bu ya. Laboon'u görmemiz de çok iyi. Tüh, başka detay yok ya. Şimdi ben merak ediyorum, acaba biz Dragon'u görür müyüz? İzleyenler bilirler. Tam Smoker'a yakalanmışken Luffy babası geliyor ve Luffy'yi kurtarıyor. Öyle bir sahneyi görür müyüz? Onu çok merak ediyorum. Nico Robin'i görüyorsak eğer, burada biz Smoker'ı da görüyorsak eğer, burada bir Crocodile olayı da göreceğiz biz burada. Ama Drogi ve Brogy var. Acaba tam Crocodile'la böyle karşılaştıkları zaman sezonu bitirip tadını da bırakacaklar böyle tam böyle şeyde. Son sezonun son bölümünde böyle Crocodile'ı göreceğiz. Ondan sonra her şey diyecekler ki 3. sezonda diyecekler. Aa yok, Avidal var şurada. Bakın şu şapkalı kadın Avidal. Çok kısa yapmışlar ya. 1 dakika 31 saniye. Ama şu detaylara bakın ya. Her şeye bakın. Çok detaylı çalışmışlar. İşin başında Oda varken bunu böyle bu kadar kötü yapmaları imkansız zaten. Adam her şeyde demiştir hani bu böyle olmalı, bu böyle olmalı diye. Bence bir tane daha trailer çıkartırlar gibi geliyor. Bu kadar kısa bir trailer'da geçiştiremezler. Chopper'ı görmüştük. Chopper'ı görmeyenlere Chopper'ı bir kısa bir izleyelim.
Chopper, you're hiding the wrong way. We can all see you.
I can't be there in person, but
Ya bana Japonca konuşmayınca çok garip geliyor Chopper. Bilmiyorum size de öyle geliyor mu? One Piece'te Chopper'ı live action'a nasıl yapacaklarını herkes de düşünüyordu açıkçası. Bence böyle güzel olmuş.
oh, I'm supposed to tell you about One Piece Season 2.
Burada Chopper'ın onu övdükleri zaman yaptığı şeyler vardı. Dur bakayım.
You jerks. I mean it.
İşte oraları çok güzel olmuyor bence. Animede böyle Chopper böyle iyice inceliyor, bükülüyor, kolları uzuyor, böyle bir Luffy gibi bir lastikimsi özelliği oluyor falan ya. Bence burada da yapabilirlerdi onu. İşte bu sıkıntı çok büyük. Bu karakteri 3D'de yaptıkları zaman çok fazla fizyolojisinin dışında işler yaptırmıyorlar. O zaman da çok o duyguyu da geçiremiyor gibi. Hani böyle Chopper'a çok büyük şey yaparsınız ya, iltifat edersiniz. O da böyle işte seni salak, ben etkileyebileceğini mi zannediyorsun diyor. Bir yandan seviniyor, bir yandan hakaret ediyor ya karşısındakine. Onu burada geçiremiyorlar işte. Burada bence
I mean it.
bu ifadelerini çok büyük büyütmeleri gerekiyor bence, kamera karşısı da olsa. Sanki bir arkadan bir şey saplıyor, ona canı yanıyormuş gibi de oluyor. Ne bileyim. Neyse, benim One Piece ile ilgili düşüncelerim bunlardı arkadaşlar. 2026 çok uzun ama ya. Çok uzun. Neyse, uzun olsun, sorun yok. Güzel olsun. Daha güzel olsun hatta. Birinci sezonun da daha güzel olur inşallah. İyi öyle olacak gibi görünüyor. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi bakıyorsun. Hoşça kal.